İsrail 2019 yılından beri bir seçim süreci içerisinde. 2019 yılından beri düzenli olarak ülkede 3,5 sene içerisinde 5 defa seçim gerçekleşti. Tabii seçimlerin erken yapılması ve ülkenin erken bir süre içerisinde sürekli olarak seçime gitmesi aslında ülkede bir takım şeylerin yolunda gitmediğine işaret ediyor. 2019, 2020, 2021 ve 2022 seçimleri bu süreçte oluşan koalisyonlarda buna birazcık işaret ediyor diyebiliriz. Aslında son iki seçimlere bakıldığı zaman 23 Mart 2021 seçimleri ve 1 Kasım 2022 seçimleri aslında ortaya çıkan koalisyonların da içerik olarak birbirlerinden oldukça farklı olduğunu görmek mümkün. 23 Mart 2021 yılında yapılan seçimlerde 8 partili bir koalisyon iktidara gelmişti. Ve bu iktidar aslında 12 yıldır iktidarda olan Netanyahu'nun bir şekilde ülkenin yönetiminden uzaklaştırılmasını amaçlayan bir hükümetti. Ve bu 8 partinin aslında içerik olarak bakıldığı zaman ortak noktalarını bulmak da çok fazla kolay değildi açıkçası. Zira en temel ortak nokta Netanyahu'nun iktidardan uzaklaştırılmasıydı diyebiliriz. Koalisyon hükümeti 23 Mart seçimleri sonrasında kuruldu. Fakat bu süre içerisinde aslında koalisyonun tam olarak neye odaklanacağıyla alakalı ciddi kafa karışıklıkları olduğunu söylemek mümkün. Çünkü iç politikada bekleyen sorunlar var. Dış politika daha ziyade Netanyahu'nun mirası üzerinden gitti. Çünkü bir önceki süreç içerisinde en temel konulardan bir tanesi İbrahim Anlaşmalarının devam ettirilmesiydi. Ve temel anlamda P5+1 ülkeleri ve İran arasında devam eden nükleer anlaşma süreçlerinin düzenlenmesiydi. Ve İsrail'in aslında dış politikada bu temel iki konu üzerinde yoğunlaştığını, özellikle İbrahim Anlaşmalarının sürdürülebilirliğini sağlamaya çalıştığını gördük. Bu noktada iç politikada yaşanan bir takım sorunlar vardı. Bu aslında İsrail 1948 yılında kurulması sonrasında sürekli olarak tüm koalisyon hükümetlerinin, tüm yönetimlerin karşı karşıya kaldığı sorunlardı diyebiliriz. Dolayısıyla bu birikmiş sorunları çözmek tabii ki koalisyon açısından çok fazla kolay değildi. Ki koalisyonun aslında kendini bir değişim hükümeti olarak tanımlamasının en temel sebebi de şuydu. Evet, İsrail'in bir değişime ihtiyacı var. Bunu dış politikada bir değişim olarak tanımlamak çok fazla mümkün değil. Daha ziyade iç politikada yaşanan durumlar ve sorunlarla alakalı diyebiliriz. Bir seneye aşkın süre içerisinde iç politikada bir takım problemler yaşandı. Bir tarafta Filistinlerle alakalı yaşanan sorunların devam etmesi, diğer taraftan koalisyonu oluşturan partilerin beklentileri, koalisyon hükümetinden beklentileri tabii bir takım sorunların ve tansiyonların yükselmesine sebebiyet verdi diyebiliriz. Koalisyonun feshine sebebiyet veren en temel konulardan bir tanesi Batı Şeria ile alakalı oldu. Bildiğiniz üzere Batı Şeria'da bir olağanüstü hal durumu söz konusu. Ve burada yaşayan yerleşimcilerin yasal anlamda statülerinin devam ettirilmesi konusu 5 senede bir İsrail Meclisi'ne geliyor idi. Fakat bu sefer koalisyon içerisinde bir Arap Partisi'nin var olması bu süreçte bir takım zorlukların yaşanmasına sebebiyet verdi. Nitekim Ram ve liderliğinde Mansur Abbas'ın bu süreçte tabii ki bu yasanın uzatılması konusunda bir takım engeller ortaya koyduğu görüldü. Yasanın uzatılamaması ve daha öncesinde bu yaşanan tansiyonlar, farklı noktalarda yaşanan tansiyonlar ve sorunlar nedeniyle hükümetin Haziran ayında koalisyonun feshine karar verdiğini gördük. Ve bu 1 Kasım 2020 seçimlerinin tekrardan yaşanmasına sebebiyet verdi. Tabii bu uzun bir süre oldu. Yani Netanyahu zaten 12 yıldır iktidardaydı. Fakat bu 12 yıldır iktidarda olma durumunu aslında bu süreci tekrardan iktidara geleceğim şeklinde genel olarak yansıttığını söylemek mümkün. Ve bakıldığı zaman iyi hazırlandı bu sürece diyebiliriz. Ülkedeki dinamikler de aslında Netanyahu'nun tekrardan iktidara gelmesine sebebiyet verdi diyebiliriz. Şu an halihazırda 1 Kasım 2022 tarihi sonrasında ortaya konulan koalisyon, oluşturulan koalisyon İsrail'in en sağcı hükümeti olarak tanımlandı. Çünkü içeriye bakıldığı zaman Likud'un 32 milletvekiline sahip olduğunu, Dini Siyonizm listesinin ki bu listenin içerisinde Noam Partisi, Dini Siyonizm Partisi ve Yahudi Gücü Partisi var, 14 milletvekiline sahip olduğunu, Şas Partisi'nin 11 milletvekiline ve son olarak da Birleşik Tevrat Yahudiliği Partisi'nin 7 milletvekiliyle koalisyona dahil olduğunu görmek mümkün. Tabii bakıldığı zaman hükümetin sağcı partilerden oluşması bir takım tehlikelerin de aslında ilerleyen süreçte sürdürülebilirlik açısından meydana gelmesine sebebiyet veriyor. Çünkü bildiğiniz üzere İsrail kurulduktan sonra konsolidasyonu daha ziyade dış politika ile sağlamış bir ülkeydi. Dolayısıyla Avrupa Birliği ile, Avrupa Birliği'ni oluşturan ülkelerle ve Amerika ile olan ilişkileri her daim İsrail'in dış politikasında önemsenen bir husustur. Dolayısıyla sağ görüşlü partilerin ya da parti liderlerinin beklentilerinin yerleşimcilerle alakalı olması, yerleşim yerlerinin artırılması, çoğaltılmasıyla alakalı olması yahut daha sağ bir İsrail devletinin kurulması yönündeki beklentiler ilerleyen süreçte Netanyahu'nun da elini zorlayacak gibi gözüküyor diyebiliriz. Çok yakın bir süre öncesinde 3 Ocak tarihinde Yahudi Gücü Partisi, aynı zamanda ülkedeki Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir'in Mescid-i Aksa'ya yapmış olduğu baskın buna işaret ediyor. Zira Ben Gvir aslında Mescid-i Aksa'ya gitmeden önce bu böyle bir tırnak işareti içerisinde ziyaret, tabii bizler baskın olarak nitelendirmemiz mümkün. Çünkü provokatif bir çerçeve içerisinde gerçekleştiğini söylemek mümkün. Çünkü 13 dakikalık bir durum söz konusuydu. Bu gitmeden önce bir takım eleştiriler geldi. Gerek Filistin tarafından eleştiriler geldi, gerek İsrail içerisinde Yeş Atid Partisi lideri Yair Lapid tarafından eleştiriler geldi. Çünkü bildiğiniz üzere son dönemlerde özellikle 8 partili koalisyonun olduğu süreç içerisinde Filistin meselesine yakın bakan, iki devletli çözümün hala olabileceğine inanan partilerden bir tanesi Yeş Atid Partisi'ydi. Yair Lapid'in Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapmış olduğu konuşmada iki devletli çözümden bahsetmesi dahi İsrail içerisinde önemli sorunların yaşanmasına sebebiyet vermişti. Yani bu iki devletli çözümün tekrardan İsrail'in gündemi olmadığına dair birçok açıklama gelmişti liderler tarafından. Fakat tabii ki bu Ben Gvir Yapmış olduğu baskın sonrasında İsrail içerisinde de tansiyon yükseldi. Filistin tarafından ciddi anlamda eleştiriler geldi. Dolayısıyla ilerleyen süreçte aslında Filistinler için zor bir sürecin kapıda olduğunu söylemek mümkün. Nitekim hükümetin sağcı partilerden oluşmuş olması ve İsrail'in en sağ koalisyonunun oluşturulmuş olması aslında süreç içerisinde bir takım zorlukların yaşanmasına sebebiyet verecek, öyle gözüküyor. Ben Gvir'in ziyareti sonrasında uluslararası kamuoyundan da ciddi eleştiriler geldi. Birçok ülke aslında bu baskının yapılmasının ya da yapılma şartlarının oldukça problemli olduğundan bahsetti ve böyle bir ziyaretin aslında niyetinin çok da iyi olmadığıyla alakalı açıklamalarda bulundu. Tabii ilerleyen süreç içerisinde İsrail'in en temel önemsediği konular rahim anlaşmalarının devamı, Türkiye ile devam eden ilişkiler, normalleştirme süreci içerisinde olan ilişkiler, ABD ile ilişkilerin korunması, Avrupa Birliği ülkeleriyle alakalı ilişkilerin toparlanması, daha iyi bir seviyeye getirilmesi olacaktır. Dolayısıyla tüm bu çerçeve açısından düşünüldüğü zaman temel anlamda aslında İsrail'in sağ görüşlü partilerin ortaya koydukları ve ülkedeki statükoyu bozacak, bu statükoya meydan okuyacak gelişmelerden uzak durmasının önemli olduğunu söylemek mümkün. Böyle devam etmesi durumunda ilerleyen süreçte diğer ülkelerinde yaşanan gelişmelere tepki koyması ve İsrail'de başlayan bu normalleşme süreçlerine engel oluşturması ya da devam ettirememesi söz konusu olacaktır. Türkiye ile ilişkilere gelecek olursak bildiğiniz üzere büyükelçilikler konusunda bir gelişme oldu. En son İsrail'in Türkiye Büyükelçisi Irit Lilian güven mektubunu Cumhurbaşkanı'na sundu. Tabii bu noktada biraz zamana ihtiyaç olduğunu söylemek mümkün. Çünkü Türkiye tarafından ilişkilerle alakalı herhangi bir sorun yok. En son Taksim patlamasının gerçekleşmesi sonrasında da İsrail Başbakanı henüz hazırlanıyordu o dönemde koalisyonun kurulmasına ama Netanyahu Cumhurbaşkanımızı aramıştı ve geçmiş olsun temennilerinde bulunmuştu. Süreç içerisinde herhangi bir ciddi sorun gözükmüyor. İlişkiler bundan sonra da bir normalleşmeye devam edecektir. Tabii bunun en temel sebeplerinden bir tanesi siyasi sürecin normalleşmesi olacaktı. İsrail'de koalisyonun kurulmuş olması ve koalisyon devam ediyor olması ilişkilerin de diplomatik anlamda bir noktaya getirilmesine sebebiyet verecektir. İlerleyen süreç içerisinde nasıl geliştiğini göreceğiz.